Buraların içini falan sildim. Tencereleri yerleştirdim. Dışını da sildim. Buzdolabının üstünü de sildim. Buzdolabının üstü o kadar çok tozlanıyor ki artık yani nefret ettim. Aslında her hafta da alırım bunun üstünü. Ama inanılmaz derecede tozlanıyor. Ben üstüne kağıt falan bir şey koymuyorum. Böyle daha kolayıma gidiyor. Daha pratik siliniyor. İstediğim zaman silebiliyorum yani. Kağıtla uğraşmıyorum. Buraları da sildim, tertemiz yaptım, sildim, kuruladım, tabakları yerleştirdim. Günlük kullandığım tabaklar var burada. Eskiden e, tabaklar ne kadar büyükmüş. Bu benim çeyizimden. Hani atmaya da kıyamıyorum. Takım çünkü on iki tane var bundan ama bayağı büyük bir tabak. Hani bir misafirin önüne falan koyulmaz. Şimdi tabaklar ne kadar güzel, küçücük. Günlük kullandıklarım bunlar. Ufak. Çekmece içleri bile kirlenmiş. Sildim, derledim, topladım, yerleştirdim. İşi gücü yok, şu çöp kovası bile kirleniyor. Mutfaktaki çöp kovası. Şuraya bak. Kirlenmese iyi. Şu çöp kovasına göre bir türlü poşet uyduramadım. Orta boyunu alıyorum, büyük geliyor. Küçüğü çok daha küçük geliyor. Bu orta boy. Ben de ne yaptım? Arkadan şöyle bağladım. Ojelerim de çıkmış berbat. Böyle daha gergin duruyor. Şöyle ocağı falan çektim. Buraları her tarafa köpük sıkıp. Buranın perdesini de yıkayacağım. Camını sileceğim. Camını sildim. Önünü tekrar alacağım. Şu bezler de o kadar pratik oluyor ki küçük, kolay sıkılıyor. Sildim ben burayı da. Tertemiz yaptım. Bu ocak da o kadar yer kaplıyor ki. Arkadaşlar bu benim ocağımın en pis hali. Benim ocağım normalde hep temizdir. Şu an en pis hali. Hiç yemek taşırmam yemek pişirirken. Ocağımı sildim, yerleştirdim. Demirlerini falan yıkadım. Perdeme e, temiz yedek perdem vardı. Onu taktım, camını sildim. Ben ocağın kirlenmesini hiç sevmiyorum. Annem bana gelir. Bana geldiği zaman mutfağa girdiğinde, Karadenizliyiz biz, karalahana pişirir. Onu pişirirken çok taşırır ocağı. Ve silmeden onu bırakır, kurur. Ben saatlerce uğraşırım temizleyeceğim diye.
Bu benim kahve makinem. Ee, kahve içmişim, yıkamamışım içini. Bunu yıkadığım zaman da kesinlikle altına su gelmeyecek. Şurasına su geldiği zaman kettle gibi değil, çalışmıyor. <laughs> Şimdi yıkadım, temizledim, koydum yerine. Kuruladım hatta her tarafını ama bilmiyorum içine su sıçradı mı sıçramadı mı. Mutfaktaki en mikroplu e, şey süngermiş, bulaşık süngeri. Doğru, ben bunu on beş gündür kullanıyorum. Bakın gerçekten de ne kadar yıkamama rağmen gitmiyor. O yüzden yenisini kullanacağım. Bu benim mutfak masam. Mutfak masasını ben her zaman Domestos'la silerim. Başka türlü içime sinmiyor. Bazen yumurta falan yediğimizde ya da tavuk et yediğimizde çok berbat bir şekilde kokuyor. Kokusunu anca Domestos alır. Domestos'u da çok sık kullanıyorum. Aa, bu da benim gelinlik resmim. <laughs> Yaşlanmışız ya. yirmi sene önce. Yaşlanmışız artık. Koskoca yirmi sene geçmiş. Dile kolay. O yirmi senede ne anılar var. Ne güzellikler var. Evet, sildim masamı da tertemiz oldu. Pırıl pırıl evin içi, mutfağın içi var ya, o kadar güzel Domestos kokuyor ki. Domestos kokusunu duyduğum zaman ben böyle şey, temizlik kokusu. Her şeyin çok temiz olduğunu zannediyorum. Yani böyle nasıl anlatayım. Domestos kokusunu duyduğum zaman e, temizlik, hijyen, huzur veriyor bana. Seviyorum ben Domestos kokusunu. Bazı insanlar sevmez Domestos kokusunu, çamaşır suyu kokusunu ama bu bana temizliği anımsatır. Temizliği hatırlatır. <laughs> Bu da şeyden çıkardığım, mutfaktan çıkardığım kirli tül yere atmışım. Makineye atacağım onu birazdan. Çünkü şey, yedek tül vardı, onu taktım ben. Bakın tertemiz. Bu arada su faturamla doğalgaz faturam gelmiş. Doğalgaz faturam o kadar uygun gelmiş ki iki yüz on üç lira. Evet. Su faturası iki yüz üç lira gelmiş. Normal. Bana faturalar normal geliyor zaten. Ben doğalgaz sobası kullanıyorum. Kombi yok. Hani yediye kadar onun ayarı. E, altıda yapıyorum. Çok güzel fiyat geliyor. O kar yağdığı zamanlarda bile hani en fazla yüksek gelen üç yüz altmış liraydı. Mutfağın işi bitti sayılır. Ee, yerini işte süpürüp sileceğim. Halısını değiştireceğim. Şöyle. Lavabonun içinde su damlası dahi sevmiyorum ben. Hoşlanmıyorum. Hep kuru olmasını istiyorum. Suyu açarken de hep söylerim yani suyu yavaş açın. Böyle hızlı açtığı zaman sıçrıyor şuralara falan. Bezimi de böyle koydum.
Çok fazla eşya yoktur benim evimde de, e, mutfağımda da. Çünkü sevmiyorum ben. Sade olacak. Ocağım, tülüm, camımı çok güzel sildim, pırıl pırıl yaptım. Bu da içi boş tencere. Yemek yok içinde. Ben işleri bitireceğim de daha yemek yapacağım. <laughs> Bu da masanın üstü. Yerdeki tabureleri, sandalyeleri hepsini masanın üstünde kaldırdım. Yerleri süpürüp sileceğim için. Bu da annemin bana yaptığı fasulye turşusu. Yani bu bidon var ya, ağzına kadar doluydu. Bunu ben üç ayda buraya indirmişim. Çok acı ama acıyı sevmiyorum. İçine doldurmuş acıyı. Suda bekletiyorum bir yarım saat, bir saat kadar acısı gitsin diye, anca öyle. Kadın kendine turşu yapıyor. Gittiğim zaman ben alıyorum. <laughs> Mutfağın perdesini atıyorum makineye. bir saat elli altı dakika. Şu devirini biraz düşüreyim, buruşmasın. Hatta altı yüz olsun. Tülleri yıkarken kesinlikle yumuşatıcı koymuyorum. Ben bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Tüller böyle kolalı gibi çıkıyor. Makinem eski. Ee, yani kaç senelik diyebilirim. Bir on senelik vardır. Bulaşık makinem daha da eski. Bulaşık makinesi on beş seneye bitirdik ama çok güzel yıkıyor. Bakın rengi bile solmuş. Bazen arıza yapıyor. Ben alıştığım için, dilinden anladığım için ben arızasını buluyorum, yapıyorum ama çok güzel yıkıyor. Yani yeni bulaşık makinesi alsam hiç zannetmiyorum böyle temiz ve güzel yıkasın. İş kazası geçirdim. Bakın eşortmanıma yırtıldı. Bu arada da kapıyı silmeyi unutmuşum. Şimdi bu kapıyı sileceğim. Yerleri süpürüp sileceğim. Suyumu hazırladım. Bol miktarda domestos. Biraz daha. Köpük köpük, foşur foşur. Bundan da koyayım. Bu çok güzel kokuyor. Biraz koku versin. Tertemiz olsun. Bazı insanlar ıslak mendille temizlik yapıyor. Ben Vileda ile bile yer silmiyorum yani. Bezim içinde bakın. Bezimle. Önce güzel süpürgeyi açacağım. Ondan sonra yerleri sileceğim. Halısını kaldırdım. Yerleri süpüreceğim. Süpürgemi hazırladım. Temiz halı sereceğim buraya. Arkadaşlar. Bazı insanın canı sıkıldığı zaman e, şey yaparlar. Yatıp dinlenirler, kafalarını dinlerler. Bendeki de tam tersi. Bir şeye canım sıkıldığı zaman şey yaparım. Kendimi temizliğe vururum. Temizlik yaparım. Kafamı dağıtmaya çalışırım.
Süpürgenin üstü de o kadar çok tozlanıyor ki. Arkadaşlar, e, şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman taraf tutmadım. Beni ilgilendiren bir durum yoktu. Beni ilgilendiren bir olay yoktu. Bunu sürekli söylediğim halde taraf tutmuş oldum. Ben hayatımda hiç kimseyi istemiyorum. Bu kadar. Hele ki yani barbar insan hiç istemiyorum ben. Barbar insandan nefret ederim. Bir insana bir şeyi bir kere söylersin, anlatırsın, tamam der. Ama on dakika sonra tekrar kararı değişip de farklı farklı şeylerle arıyorsa ben o kişiden soğurum. Ama her şeyin baştan olması gerçekten çok güzel oldu. Yani harika oldu. Süpürme işim bitti. Şimdi yerleri siliyorum. Vallahi parlıyor yerler sildikçe. Vallahi işim bitti. Mutfağın işi tamamen bitti. Yerleri süpürdüm, sildim. Temiz halımı serdim bakın. Bu halılar çok pratik oluyor. Benim her zaman yedek halım ve perdem vardır. Bunu haftada bir kere ya da on günde bir kere makineye atabiliyorum. Çünkü çok kirleniyor. Dışarı camı açık olduğu için dışarıdan toz geliyor. E, soba yakanlar var. Kurum falan geliyor. Bakın. Benim mutfağım bu kadarcık. Çok fazla büyük değil. Ama çok kullanışlı. Ben bütün günümü mutfakta geçiriyorum. E, yemek yapmanın dışında kahvemi çayımı içerken de, yemek yerken de, sohbet ederken de yani sürekli mutfakta oturuyorum. Mutfakta oturmayı çok seviyorum. Gelen misafir geldiği zaman salona geçiyoruz. Orada en fazla on beş yirmi dakika oturuyoruz. Sonra tekrardan buraya geliyoruz. Çünkü her işimizi burada hallediyoruz. Şöyle göstereyim. Bu masa göründüğü gibi değil. Bu masa gerçekten bayağı bir ağır. Beni çok zorladı. Halıyı altına sokmak için bayağı bir zorladı. Öbür halıyı da makineye atacağım. Tüller daha çıkmadı. Baksanıza hani çok köpürdü. Daha çıkmadı. O çıktıktan sonra öbür halıyı atacağım. Şöyle göstereyim. Kızartma falan yaptığımda şu duvarlara sürekli yağ sıçrıyor. Onu her yemekten ve her kızartma yaptıktan sonra mutlaka siliyorum. Çünkü çok birikiyor. Biriktiği zaman temizlemesi çok zor oluyor. Uğraştırıyor beni. Şöyle dolaplarımı da göstereyim. Ee, tertemiz oldu. Çok da net çekim yapamıyorum alan dar olduğu için. Aslında çamaşır makinesini mutfakta hiç sevmiyorum. Ama usta onu öyle yapmış. En nefret ettiğim şey çamaşır makinesinin mutfakta olması.
Camım da açık. Bugün hava çok güzel. Tam temizlik havası. Camı silerken birkaç tane <laughs> komşu benden gördü. Baktım onlar da temizliğe giriştiler. Hani birbirinden görünce özeniyor ya, ben özellikle birisi temizlik yaptığı zaman benim de evde birazcık işim varsa canım çok sıkılır. Hemen temizlik yapmak isterim. <laughs> Şimdi yatak odasına geldim. Yatak odasında naftalin buldum. Ben naftalin kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Beni eskilere götürüyor. Hani bu kadarcık kalmış dibinde. Bunu bu şekilde yatak odasında televizyonun önüne koyuyorum ben. Odaya girip çıktıkça böyle hafif bir güzel bir naftalin kokusu geliyor burnuma. Çok seviyorum yani, bağımlılık yaptı resmen naftalin kokusu. Baksanıza. Bunları, bunu annemden getirmiştim galiba ben. Annem çok kızıyor, E, bağımlılık yaptığı için. Şimdi de salona geldim. Salon süpürüp silinecek. Her yeri toplamışım. Toz falan aldım işte. Bunlar Deniz Efendi'nin <laughs> telefonları. Bir tanesinin ekranını çatlatmış. Diğerini kullanıyor. Bizim Deniz'e telefon falan dayanmıyor. Sandalyeleri yukarı dikmişim tepeye. Daha rahat süpürüp silmem için. Şöyle göstereyim. Şöyle. Almayan sandalyeleri de koltuğun üstüne koymuşum. Bir kısmını. Kolay gelsin bana. Salonumun işi de bitti. Süpürdüm, sildim. Eşyaları, sandalyeleri yerine yerleştirdim. Ben koltuklara örtü örtmeyi çok seviyorum. Çünkü sık sık yıkadığım için. Doğalgaz sobasını da tamamen <laughs> kapattım üstüne. Örtüsünü örttüm. Şu şekilde. Camlarımı, perdelerimi işte temizledim. Bitti yani işim. Şimdi de e, hazırlanacağım, bir arkadaşa gideceğim. Yemekte oradayım. Zaten bu yorgunluğun üstüne de hiç yemek yapacağımı zannetmiyordum. Şöyle göstereyim. Salonum da bu kadar. Çok sadedir. Hiç süs eşyası yoktur. Hiçbir biblo yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ama duvarlara e, bir iki tane tablo almak istiyorum. Tabloyu çok seviyorum. Sadeliği çok seviyorum. Çok fazla büyük halı sermiyorum. Süpürmesi kolay oluyor. Silmesi çok güzel oluyor. Ben böyle e, yerleri sildiğim zaman daha çok böyle ev temizmiş gibi geliyor. Konuşamadım da. Yorgunluktan sanırım. Öpüyorum ben sizleri. Hoşça kalın. Benimle kalın.